Doğruları söyleyince zıplamasalar bir şey daha söyleyeceğim. 20 yıl önce bu adamlardan önce ben her gün arabamı kendi binamın önüne 20 yıl önce ben her gün bu adamlar yokken arabamı kendi binamın önüne park ediyordum. Şimdi değil binamın önünde, sokakta hatta mahallede yer yok. 20 yıl önce insanlar emekli olana kadar kiralarda sürünüyordu. Şimdi 20 yıl önce emekli olana kadar emekli maaş kiralarda babam abi insan işte bu tahammülsüzlüğünüzden dolayı insanlar size oy vermiyor. Bir dinlemeyi öğren. Abi ben 77'liyim. Dinle be. Önce dinle.
Ev alamazsın ev. Şimdi hiçbir şey alamazsın.
Dinle. Ben 70.
Şimdi hiçbir şey alamazsın.
Ben 70. Abi dinlemeyi öğren bir ya.
Alamazsın hiçbir şey.
Alıyor demek ki.
Ev de alamazsın.
20 yıl önce emekli olana kadar kiralarda sürünüyorlardı.
Adamıysan alırsın.
Emekli olunca ancak ev sahibi oluyorlar.
Peki şu an emekli ikramiyesi olabilir mi?
Şimdi 30-40 yaşında herkes ev sahibi olmuş.
Tamam, şu an emekli
Sokaklarda araba park edecek yok. Bak bakayım restoranlarda tıklım tıklım, AVM'ler tıklım tıklım. Ondan sonra yok, para yok, şu yok, bu yok.
Emekli ikramiyesi araba alır mı?
Gel gel gel.
Sana sadece bir soru soracağım.
Buraya açın, olmuyor.
Doğruları söyleyince zıplıyorlar. Daha
Ne doğrusu ya?
Daha bitmedi. Daha bitmedi, bir dakika. Bir dakika, ben ezbere ezbere konuşmayın. Ben belgelerle konuşmayı seviyorum.
Hangi belgeler ya?
Dinle bak, ifade edeceğim.
Ne belgesi ya?
20 yıl önce bu adamlar kağıt üzerinde bile yoktu, doğru mu? AK Parti'ye parti kağıt üzerinde bile yoktu. Hangi halk oy kullanıyordu? Yine bu Türk halkı. Peki son 20 yıldır aynı halk oy kullanıyor. Tekrar tekrar aynı parti iktidara getiriyor. Yani bu durumda seçmen ve seçilen halinden memnunsa kime ne?
Türkiye'nin nüfusu 85 milyon. Şu an 17 milyon insan sosyal yardım alıyor. 17 milyon insan.
Tamam abi.
Anlatabiliyor muyum?
Kim abicim, halk memnun değilse niye seçiyor?
Bu Türk, bak sen, sana onu anlatıyorum diyorum.
Bu topraklar sahibi kim?
İtaat işte bir dakika diyorum.
Bu halk. Son 20 yıldır halk memnun değilse niye oy veriyor?
İşte sana ona bir dakika abi, bir dakika.
Bu kadar basit.
Sana onu anlatıyorum. Sen dinlemiyorsun ki. Diyorum ki
İnsanların görüşüne saygı duymadığın için sana oy vermiyorlar.
bak arkadaş, itaat kültürü yaratlar. İtaat kültürü.
Abi böyle olmuyor. Ben Türkçe konuşuyorum. Biraz bak kamera oraya çekiyor. Biraz açın lütfen rica ediyorum. Bak bu çizgide o bu çizgide lütfen. Ha. Abi belediye seçiminde oy kime? Hangi Aç başkanı İBB'de.
Vallahi şu an belediye seçiminde oy kime derken ben tek adam iktidarının yok olması, gitmesi için en azından bir daha İmamoğlu'na vermek istiyorum. İmamoğlu'na vermemdeki gerekçelerim aslına bakarsan çok. Adama iş yaptırmadılar, adamın elindeki yetkileri tırpan ettiler. Anlatabiliyor muyum? Şu anki yaşanan süreçte
Değişim olsun İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Yok bu işin sağ solu, tek yol İmamoğlu. Başka bir şey yoktur.
Kime vereceğim?
Abi ben şahsen oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü ya sebebini söyleyebilir miyim? Tamam söyleyeyim. Abi çünkü her iki tarafta birisi muhalefette kalmak için direniyor, birisi de iktidarda kalmak için. İktidarın şu an iktidarda olmasının tek sebebi muhalefettir. Çünkü doğru aday çıkarmadılar. Kılıçdaroğlu diye bir adamı çıkardılar. Mansur Yavaş çıksaydı adam gibi çıkıp olsaydı kazanırdı. Korkaklar işte, çıkamıyorlar karşısına. Adamın karşısında bir tane cesaretli adam çıkamadı.
İBB'de oy kime?
İmamoğlu'na.
Ne için?
Çünkü çok çalışıyor. İstanbul'da bu zamana kadar 5 senede, 20 senede Tayyip'in yapmadığını 5 senede daha fazla yaptı.
Biz İmamoğlu'ya vereceğiz. İkinci Selahattin Demirtaş olduğu için.
Efendim İBB'de oy kime?
Ekrem İmamoğlu abi.
Ne için?
Hani adam dürüst abi yani.
Efendim yanıma gelin. İBB'de oy kime efendim?
Her şeyden önce ben iktisatçıyım.
Eyvallah.
Ekonomiyi bilen bir insanım. Türkiye bugünden yarına yönetilecek bir ülke değil.
Tamam.
10 yıllık, en az 15 yıllık plan ve program yapacaksınız.
Efendim sorum kısa, oy kime?
Dolayısıyla İmamoğlu'na.
Eyvallah. Ne için İmamoğlu efendim?
Her şeyden önce şunu söyleyeyim. Çalıyor, çalışıyor, yok çalıyor, çalışıyor diyenler var ya, onlara inat. Bu çalıyor, çalışıyor, çarpmıyor.
Çalışıyor, çalmıyor.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'na.
Abi buyur.
İBB'de ben koyu Tayyipçiyimdir ben ama heyecanı bitmiş parti artık oy vermiyorum.
Heyecan bitmiş mi AK Parti'de?
AK Parti'de heyecan bitmiş. Koyu heyecanlıydık. İmamoğlu'na
2019 AK Parti'ye mi verdin? 2019'da oraya mı verdin?
biz doğuştan AK Partiliyiz kardeşim.
Tamam. Peki bu sefer kime vereceğiz abi?
Bu sefer İl Genel Meclisi'nde farklı bir yere yine Büyükşehir'de Murat Kurum'a vereceğim. İl Genel Meclisi'nde de CHP'ye vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tabii İmamoğlu'na vereceğim oyumu.
Efendim, tercih niye için?
Neden? Bu İstanbul satılmasın diye vereceğim. İstanbul yalnız bu seçim İstanbul seçimi değil, Türkiye'nin geleceğin seçimidir. Eğer bu seçimi de kazanırsa, İstanbul'u AK Parti kazanırsa, Murat Kurum kazanırsa İstanbul'u satışa çıkacak demektir.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Zaten daha yapılmamış. İstanbul kanalı şimdiden satılmış zaten ya. Faaliyete girme satılmış. Şimdi bu rezerv olayı çıkardılar.
Efendim 31 Mart'ta İmamoğlu mu gülecek, Kurum mu gülecek ya da başkası mı?
Abi İmamoğlu gülecek.
Kaç puan fark oldu sizce?
Vallahi en azından bir 4-5 puan farklı olur. Evet.
Teşekkür ederim.
Erdoğan'a.
Kime?
Erdoğan'a.
Murat Kurum'a.
Evet.
Ne?
Vallahi Erdoğan olduğu için.
Erdoğan oldu. Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediyesi'nde hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
İmamoğlu'na vereceğim ya, başka dürüstlüğünden, doğruluğundan, sahtekar olmadığından, ona bir hırsız olmadığından her şey.
İmamoğlu kazanır mı?
Tabii kazanır.
İmamoğlu deyince İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
bu millete. Doğruluk, doğruluk, dürüstlük, haysiyetli insan hatırıma geliyor.
Eminönü meydanından selam olsun.
İmamoğlu.
Bir dakika sorma. Bir daha gel. Büyükşehir'de oy kime?
İmamoğlu'na. İşte çalışması çok güzel. İyi bir bak. Orayı gördüm, parkı çok güzel yapmış. Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Vallahi çok güzel şeyler geliyor. Yeşillik geliyor, insanlar geliyor.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hadi. Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız efendim?
Şimdi Müslüman bir yerde dururken CHP mi oy vereceğim?
Ben soruyorum, ben yorum yapmıyorum. Hangi parti?
Tabii ki
Müslüman olur, Müslüman olur Allah bilir.
Allah bilir ama...
Kalbi yarmadın.
Hayır. Şimdi CHP'nin ne olduğunu biz biliyoruz. Ben 70 yaşındayım.
Biz kişiye veriyoruz.
Ha, kişiye veriyoruz. Bu İmam Murat Kurum dururken tabii şey verilmez.
Murat Kurum'a yazdık, teşekkür ederim.
Herhalde, sağ ol. Teşekkür.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni tamamen sağlar.
Yani Mansur ya da Ekrem olsaydı kazanmazlar mıydı? Kemal Bey yanlış yaptı.
Bence Kemal Bey en dürüstlüğünü yaptı. 6 tane birbirine benzemez insanı bir araya getirdi.
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Nedeni yok ki ya, ortada her şey.
Hizmet için.
Tabii.
Mal varlıklarını, Mal varlıklarını niye açık?
Çıkın. Gel, hangi aday?
Kesinlikle İmamoğlu.
Ne için İmamoğlu?
İmamoğlu 5 senede çok güzel şeyler yaptı burada. Hem kadınlara yönelik hem çocuklara yönelik hem çocuklara sütten tutun da gençlere yurtlardan tutun da hiçbir hizmet bu dönem gibi verilmedi. 25 senedir diğer yönetim yönetiyor. Hiçbir şey yapmadı İstanbul'a. Onun için evet.
Azmi Karamahmutoğlu'na, Zafer Partisi. Zafer'in mültecilerle birebir mücadele edileceğine inanıyorum. Onlardan başka hiç kimse konuşmuyor. Buna da sahip çıkmıyor.
İmamoğlu.
İBB'de oy kime?
İmamoğlu'na kesinlikle. Çalıştı. Her şeyi yaptı. 650 bin kart dağıttı. 4 çeşit yemek veriyor 40 liraya. Metroları açtı. Başlanan metroların hepsini bitiriyor. Hizmetten İmamoğlu.
Neden dersiniz? Rantı önledi. Rüşveti önledi. Rüşvetçi
Halkın parasını halka döndürdüğü için.
Yandaşa değil vatandaşa.
Evet, aynen.
İMAMOĞLU deyince aklına ne geliyor?
<laughs> Dürüst, şeffaf. Evet.
Kurum'a vereceğim.
Murat Kurum'a teşekkür.
Evet.
Murat Kurum hocam.
Ne için Murat Kurum?
Murat Kurum bizim bildiğimiz bir insan. Bakanlıktan biliyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan biliyoruz. İcraatları var. Yani tecrübeli. Yani bu İstanbul'a geldiyse bu adam, İstanbul'un en büyük sorunu kentsel dönüşüm.
İcraattan oraya Murat Kurum. Abla Büyükşehir'de oy kime?
Murat Kurum alacak. Ben oyun Murat Kurum'a destekliyorum onu. Kendisini takdir ediyorum. Değerlerime ve Fatih'te oturuyorum.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oyu kime kullanacaksınız? Hangi partinin adayına?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Ben daha önce de söyledim abi, tekrar söylüyorum. Durmadan söylüyoruz. Tabii bunlara söyle söyle sabaha kadar anlat. Anlamaz da.
Anlamıyorlar mı?
Bak şu arkamızdaki müzik var ya, hep aynı çalıyor yıllardır. Biz bıktık abi ya.
Bunu bile değişmedi.
Ya yeter ya. Bir gömlek.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince Trabzonlu olmasını seviyorum. Ben Trabzon'un insanını severim. Yanlış anlamayın. Türkiye'nin her yerini severim. Ya bir de Rize'den yanında bir tane de Trabzonlu olsun da zaten.
Abi bu müzikte gömlek dedim. Gömlek bile bir şey söyledi. Müzik yıllardır var dedim.
Ya abicim aynı kaset devamlı dinlenir mi ya? Bir yolculuk yapıyorsun değil mi? Aynı kaset durmadan dinlenilir mi abi ya?
Bıkkınlık ver, dinlenmez.
Tabii ya, Allah muhafaza eylesin.
31 Mart'ta ne olur efendim? İmamoğlu kazanır mı yine sizce?
Tabii tabii, Allah'ın izniyle sabah zaten gece öğleleyin patlar ya. Gece akşam saatlerinde Yüksek Seçim Kurumu, evet, Yüksek Seçim Kurumu veri vermez aynen böyle çıkarız.
Gece 11'de gece 11'de belli olur.
Allah'ın izniyle seviniriz, mutlu oluruz. Çünkü neden? Biz demokrasi bir ülkeyiz, cumhuriyet ülkesiyiz. Burası demokrasi bir ülke. Özgürlük, birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde yaşamamız lazım. Yani sıkıntıları atmamız lazım.
O zaman biraz gelelim. O zaman Eminönü Meydanı'na Ekrem Başkan'a başarılar dileyelim.
Tabii, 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 tabii.
Başka söyle bir şey var mı efendim?
Tabii var ya. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Hangi parti olursa olsun bakın saygılı olmak lazım, sevgili olmak lazım. Bu süreçte kalp kırmamak lazım. Bize böyle bazı yerlerden bazı şeyler geliyor. Biz iyi olanın, biz dürüst olanın her zaman yanındayız. Murat Kurum'a da buradan başarılar diliyorum. Belki onun hayatının inşallah başka bilimlerinde, başka yerlerinde de başka vazifeler almasını Allah'tan diliyorum yani.
Efendim eski büyüklerimiz derdi ki kalp kırmak Kabe'yi yıkmaktan daha kötü.
Ne diyorsun abi ya?
Çünkü Kabe kalp işi. Sen kırdıktan sonra bir anlamı yok.
Abi size şöyle söyleyeyim. Bunu da anlatayım. Biraz bu konulara da ihtiyacım var. Ancak sizi buluyoruz. Böyle seçim oluyor da bunları anlatıyoruz. Dışarıda milyonlarca yatan insan var, gariban insan var. Ya yani sıkıntılar çok. Yani alım gücü çok azalmış abi. Anlatabildim mi? Yani insanlar alamıyor.
Gel abi.
Yani ben teşekkür
Hayat zor. Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Büyükşehir Belediyesi'nde Ben
Hangi partinin adayı?
İstanbul'da oturmuyorum. Kocaeli'nde oturuyorum fakat Cumhur İttifakı hariç diğerlerinin de hepsine vereceğim.
Öyle mi diyorsun?
Nasıl olacak?
Bilmiyorum nasıl olacak.
Cumhur İttifakı hariç.
Eğer burada olsaydın İmamoğlu diyebilir miydin?
<laughs> İmamoğlu'nun yanında diğerlerine de verecektim ben.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Efendim buyurun.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum'a?
Sevdiğimiz için Murat Kurum.
Yayınlayacak mısınız?
Evet, biz niye yayınlayalım? Ne için buradayız?
Şu an ben İstanbul Valiliğine gidiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Türkiye'de benim kadar emek vermiş adam yoktur. Emek verdim, verdim diyen adam da alnını karıştırır. Sizi de davet ediyorum.
Oy kime?
Hiçbirine oy vermeyeceğim. Zübükzadelerin hiçbirine oy vermeyeceğim. Türkiye'de evet hepsi aynı. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir milletvekili emekli oluyor. 130-140 bin lira maaş alıyor. Üzerine bir de milletvekili oluyor. Üzerine bir de milletvekili alıyor. Toplam 300 bin lira maaş alıyor. Bu milletvekillerin bir tanesi diyebiliyor mu? Kardeşim ben milletvekilinin emekliliğini reddedebiliyorum diyebiliyor mu? Diyemiyorlar. Veya şunu diyebiliyorlar mı? Milletvekili emekliliği kalksın, öğretmen maaşına indirgensin diyebiliyorlar mı? Hepsi çıkar ve menfaat üzerine kurulmuş bir düzen.
Mevzu anlaşıldı, teşekkür ederim.
Hepsi zübükzade.
Metrolar, kent lokantaları, efendim öğrenci bursları, öğrenci yurtları pek çok hizmet yapıyor.
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İcraat geliyor.
İcraat, çok teşekkür ederim. İBB'de oy kim efendim?
Ekrem İmamoğlu'na, Fatih'te de Mahir Başar.
Çok teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Ne için İmamoğlu?
Her işi yapıyor. Hepsinden daha iyidir. Teşekkür ediyoruz ona.
Gelin efendim. Büyükşehir'de oy kime?
Murat Kurum'a.
Ne için Murat Kurum?
O daha iyidir.
Eyvallah.
Ekrem İmamoğlu.
Ne için?
Süper, çalışıyor adam. Mükemmel.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor.
Her şey. Teşekkür ederim.
Tabii.
İmamoğlu'na.
Ne için?
Ha buraya göre.
Hizmet Çok teşekkür ederim.
hizmet için.
Büyükşehir Belediye oyu kime vereceğiz efendim?
Büyükşehir Belediyesi'nde tabii ki Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Neden Ekrem İmamoğlu'na vereceğim? Çünkü Murat Kurum 22 senedir Türkiye'nin içinde. 22 senedir Türkiye'nin içinde. Ha, kameranın tam önündeyim, evet. Ne yapmış Türkiye'de? Bundan sonra yapacağım, yapacağım diyor.
Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış, yol yapmış, köprü yapmış, baraj
Yapmış, yapmış, yapmış. Nerede yapmış? Köprü yapmış, bize de kol... Ya şimdi beni söyletme. Köprünün parasını benim torunum ödeyecek, köprünün parasını. Yaptığı köprünün parasını benim torunlarım ödeyecek.
Niye çok sinirlisiniz?
Niye çok sinirliyim? Sen benim yerimde olsa sen de sinirli olursun. Ben bir ayağı çarıklı adamım yani. Ben bu kadar aklım sarıyor da senin niye aklın sarmıyor?
Tabii ki İmamoğlu'na kullanacağım. Çünkü biz 20 senedir açız. Ramazan oruç tutmuyoruz. Çünkü aciz. Ramazan'dan önce de biz açtık, emekliyiz ya. Şimdi de aciz.
Abi çıkar mısın? Emekli 12 ay oruç.
12 ay oruç, hadi 7'si 10 senedir oruç. Yani bugünkü oruç değil.
Türkiye'de 16 milyon emekli var. Kime oy verse o kazanıyor. AK Parti 8 niye kazandı?
Hayır, ben AK Parti'ye oy vermiyorum.
Bu konuya değinecektim de.
22
Efendim buyurun. Abi gel.
Ben oyumu İmamoğlu'na veriyorum.
Neden Sayın İmamoğlu efendim?
Bunun nedeni mi var daha artık şu durumda, yani şu Türkiye'nin halinde.
Evet.
Bunu sormak bile
Biz soruyoruz ki konu açılsın.
İşte yani.
Bazıları diyor ki Türkiye uçuyor, kafeler dolu, lokantalar dolu, her yer, her şey var diyor. Yalan söylüyor, para yok diyenler.
Ya arkadaş bak, zengin doğru zengin oldu, inanılmaz zengin oldu. Eskiden bir orta sınıf vardı. Orta sınıf yok. Ben garibanım. Ben engelliyim. Engelli maaşı alıyorum ben.
Yok mu oldu efendim?
Orta sınıf nerede orta sınıf? Gariban da daha beter gariban.
Türkiye nereye gidiyor?
Bak bak nereye gidecek? O diyor uçuruyor, uçuyor. Uçuruma gidiyor Türkiye. Nereye gidecek? Sence iyi miyiz? Bana bak, beni ev sahibi bugün bana dese ki çık dese, ya ben dımdızlak ortada kaldım. Ben 15-20 milyon nasıl verip de kiraya duracağım? He? Ya bak yemin ederim her markete gittiğimde her şeye girdim, bak kızlar sürekli kızım ne oldu yine diyorum. Abla yine diyor talimat geldi diyor yani.
Bu kadar kötüyse 8 ay önce seçim oldu, %52 aldı. Kim veriyor oyları?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu zamana kadar belki 2012'den sonra 13'ten sonra hiçbir seçimi ahlakıyla olduğuna inanmıyorum ben. Varsa böyle diyen...
Muhalefet sandıklara sahip çıkamıyorsa ülkeye nasıl sahip çıkıyor? Muhalefet sahip çıksın.
O da sahip çıksın. O da
İstanbul'da en son seçimde İmamoğlu kazanınca nasıl kazanıyor peki?
ya artık Peki ya kardeşim bundan sonrasına bakacağım.
<laughs> Yok, hile varsa
Bundan sonrasına. Ya adam diyor ki bak bak. Ya kardeşim bu ülkede hırsızlık meşrulaştı. Ahlaksızlık meşrulaştı. Adam diyor ki çaldıysa iş yapıyor. Ben senin paranı çalayım cebinden. Gideyim bir garibana vereyim. Bu şimdi bu doğru bir şey mi ya? Hırsızlık meşrulaştı.
Tamam, Ben buna bir cevap verebilir miyim?
Ha, ne diyeceğim?
Bugüne kadar yapılan hizmetler çalınarak yapıldıysa son 20 yılda yapılanlar.
Kardeşim,
dinle, sözümü kesme.
Ben
Efendim siz oyu kime vereceksiniz?
Ben Murat Kurum'a vereceğim.
Tamam.
Ben de ablaya bir şey demek istiyorum. Bugüne kadar son 20 yılda yapılan hizmetler çalınarak yapıldıysa, çalınan paralarla yapıldıysa.
2013'ten sonra dedi. Önce
Abi bir sözün, abi demokratik bir şekilde dinlemeyeceksen konuş.
Ya dinliyorum, ben de diyorum ki abla 2013'ten sonra bozuldu.
Diyorum ki sana bir sözümü bitireyim de.
Son 20 yılda yapılanlar çalınarak yapıldıysa daha önce 80 yıldır çalmadıkları paralarla hangi hizmetleri yaptılar? Abla ona bir cevap versin.
Ya Atatürk'ün daha biz ya kardeşim siz nasıl bir kafasınız ya? Nasıl
Hayır buna cevap ver.
20 tane şeker fabrikası satıldı.
He?
20 tane şeker fabrikası satıldı.
ülkede bir şey mi kaldı ya?
Ya bırak.
İzin ver söyleyeyim.
Milli
Bak.
Buna cevap işaret ettiğim şeye cevap.
olan bir şey mi kaldı ülkede? Konuşuyorsunuz ya. Ya kardeşim bak bak. Bak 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 bak. Bak.
Bitmedi, bitmedi.
Şş. Bak nasıl yapıldı? Nasıl yapıldı? Doğru. Yol.
20 tane şeker fabrikasını sattın.
Hastane yapıldı. Otoyollar yapıldı. Köprüler yapıldı.
Dayı sen çık buradan, ezecekler.
Havaalanları yapıldı. Nasıl yapıldı? Benim ömrüm sonuna kadar geçmeyeceğim yola, gitmeyeceğim, uçmayacağım havaalanlarına. Para ödüyorum ben. Para ödüyorum ben, para. Geçmiş. Diyor ki sana yapma burayı diyor, geçiş garantili diyor. Niye geçiş garantili? Ben niye ödeyeyim ben ya? He?
Garantili sistem yanlış diyorsun. Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Arkadaş.
Bak ben garibanım, ben garibanım.
Sokak röportajı bu ya. Doğru söylüyor.
Ne?
Vallahi doğru söylüyor. 80 tane fabrikayı sattınız.
Kim sattı?
Bu da onu söylüyor.
Ya bu kime diyor? Ne diyor bu?
He. Aynen. Sana demiyorum. Kurum. Biraz açın, biraz açın arkadaşlar, olmuyor. Yerel yönetim seçimlerine sadece 12 gün kaldı. Son düzlüğe girdik. İstanbul'da birçok aday var. Siz oyunuzu İBB'de hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Şimdi ben İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oyumu atacağım. CHP belediye başkanı kimse ona atacağım. Abi şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Son 12 gün.
Bak şurada bir tane Ramazan çadır diye bir çadır kurmuş Ekrem İmamoğlu.
Türkiye'nin en büyük ili İstanbul. Evet.
Şu çadırın içinde Allah sizi inandırsın yok yok. Ben çadırda yemek yedim. Yani tatlısını da koymuş, suyunu da koymuş, ayranını da koymuş, çorbasını da koymuş, etini de koymuş, koymuş da koymuş yani. Şu standa baktığınız zaman AK Parti'nin bir tane de çadırını göremezsiniz. İftar çadırını.
Fatih Belediyesi onlarda olmasına rağmen.
Fatih Belediyesi AK Parti'ye ait olduğun halde bir tane şu bölgede Ekrem İmamoğlu'nun çadırından dışında bir tane çadır görme şansınız yok. Ekrem İmamoğlu şurada çayı bedava veriyor. Fatih Belediyesi AK Parti şurada caminin karşısında çayı, ufacık çayı 10 TL'ye veriyor.
Kafesi var.
Kafesi var, 10 TL'ye veriyor. Ekrem İmamoğlu burada üçü bir arada bedava veriyor. Şu Fatih Belediyesi üçü bir aradayı 40 liraya veriyor. İşte aradaki fark bu. Yani Ekrem İmamoğlu varsa çözüm var. Ekrem İmamoğlu varsa inanç var. Ekrem İmamoğlu varsa ruh var. Ekrem İmamoğlu varsa hizmet var. Ekrem İmamoğlu varsa temiz siyaset var.
Kim kazanır, ne kadar fark olur? Yüzde kaç fark olur efendim?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu net söylüyorum.
Yani Ekrem
Abi kameranı çıkar mısın?
İmamoğlu seçimleri bence en az 4-5 puan farklı alır. 4-5 1 Nisan'da abi bak şimdi şöyle mantıken gidelim.
1 Nisan'da görüşeceğiz.
Niye diyeceksin? Şimdi artık insanlar AK Parti'ye tamamıyla güven sistemini bitirdi. İtibar sistemini bitirdi. Şimdi bunların etkisi var. Ekonominin etkisi var. Tamamıyla 22 yılın yıpranması var.
22 yılın yıpranması var.
22 yıldır verilmeyen hizmet var. Verilen sözlerin arkasında durulmamak var. Emekliyi, asgari ücretleri, gençleri getirdiği durumlar var. Yani bunları insanlar sandığa gittiği zaman matematiksel hesabını yapıyor. Eğer AK Parti bugün Recep Tayyip Erdoğan halka vermiş olduğu sözünün arkasında durmuş olsaydı ben sana şunu net söyleyeyim, Murat Kurum kazanır derdim. Ama şu an demiyorum. Çünkü halk artık çıkış bekliyor, hamle bekliyor. Ekrem İmamoğlu bu seçimi kazanırsa, bu lafımı da tarihe yazarsın, bu ülkenin cumhurbaşkanıdır. Kesindir bu. Çünkü Ekrem İmamoğlu, ben Üsküdar mitingine de gittim. Halkın sevgi seliyle karşılıyor, coşku seliyle karşılıyor. Bugün Eminönü'ne gelecek aynı şekil. Çünkü adam samimi, yapmacık değil. Yani ne konuştuğunu biliyor, temiz siyaset yapıyor. Yani adamın söylediği şeylerde yalan yok. Halka verdiği sözleri yerine getiriyor. Yani İstanbul'u son 5 yılda getirdiği durumlar ortada, verdiği hizmetler ortada, insanlara, fakirin fukaranın yanında ortada, gençlerin yanında ortada. En önemlisi sempatik geliyor. En önemlisi genç bir başkan. En azından halkla iç içe 3000-5000 korumayla dolaşmıyor. En azından adamın yanına çok rahatça, çok rahatça, çok rahatça gittiğin zaman seni gittiği zaman seni yanında tebessüm bir şekilde karşılıyor.
Konuşalım abi, hoş geldin.
Havadan bakma sistemi yok.
Gel abi sen de.
İnsanlara tamamıyla insan olduğu için değer veren bir başkandır. Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu, her zaman da şunu söylüyorum, ben bir Kürdüm.
Gel gel. Abla.
Ben bir Kürdüm. HDP seçmeniyim ama soyum oyun sonuna kadar oyum Ekrem İmamoğlu'dur. Biz Kürtler şöyle bir karar aldık. Bunu zaten açıklaması da yapıldı. Ekrem İmamoğlu'nu bu ülkede ilk önce belediye başkanı, sonra da kesinlikle cumhurbaşkanı yapacağız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Neden?
Sevdiğim için.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Maltepe.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
O benim gönlümdedir tabii ki de. Şöyle bir gerçek var. Ve biz ne istiyoruz?
Ne istiyoruz söyleyin zaten.
Ve ne arzuluyoruz bu ülke için? Ne verebiliriz bu ülke için? Onu görmek lazım, onu hissetmek lazım, onu bilmek lazım. Samimi olmak gerekiyor, dürüst olmak gerekiyor. Evet efendim, siz ne istiyorsunuz?
Ben bir şey istemiyorum. Ben sordum, kararsız dediniz. Bu kadar. Benim bitti.
Tabii.
Kararsız dediniz. Daha yarın seçim olsa yine mi kararsız?
Kararsız değilim.
Söyleyin o zaman.
Kararsız değilim, bunu söylemedim. Sadece benim bu ülkeye kim ne verebilir onu merak ediyorum.
Tamam, şu an oyunuzu biz kararsıza yazmak zorundayız. A parti, B parti de kararsız.
Hayır hayır. Beyefendi, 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 o mevzu değil.
Mevzu bu ülkenin sorunlarını kim çözebilir?
Abi ben soruna girmiyorum. Şimdi sen oy söylemiyorsun. Kararsız yazacağım diyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu'na bir oy yazdık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Abi metrolar yapıldı. Bazı şeyler çok yaptı.
Hizmet diyelim geçelim. Teşekkür ederim.
İyi oldu. Teşekkürler.
İmamoğlu'na.
Neden?
Çünkü iyi çalışıyor. Hatta bugün de şahit oldum. Bizim mahallede birkaç tane ihtiyacı olan insanlar var. 5 sene önce de oyumu atmıştım ama çalışacağını pek şey vermiyordum.
Çalıştığından sonra İmamoğlu.
Bak şimdi ondan sonra ben bunu Harbiye'de gördüm. Dedi ya süt dağıtacağım demişti, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ve süt arabanın Feriköy ve Kurtuluş'ta gördüm. O zaman inandım ki İmamoğlu çalışacak. Oyumuz İmamoğlu'na.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye oy kime?
Deme veriyorum.
Dem. İstanbul'da Meral Danış Beştaş'a. Teşekkür ederim.
Ben.
Merhaba.
Merhaba.
İzliyoruz sizleri.
Çok teşekkür ederim. Nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyoruz. Malatya'ya gelmiştiniz sanırım.
Evet, ben Malatyalıyım zaten.
Evet, ben de Malatyalıyım. Akça'da.
Güzel. Ben Malatya kitabının yazarıyım.
Öyle mi?
Kitapçıyız Kışla Caddesi'nde.
Evet.
Efendim siz olan Malatyalısını sormayacağız kim oy vereceksiniz diye.
Aynen sormayın ya. Onu <laughs> Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Niye?
Çalışıyordu onun için.
Eyvallah.
Seviyoruz da.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Başarılı.
Buyurun.
Gece alırlar.
Yok almazlar, yerler doluymuş. Buyurun.
Biz tabii ki bizim başkanımıza.
Başkanımız kim?
Başkan kim oluyor bizim ki yani?
İmamoğlu mu?
Evet.
Ekrem İmamoğlu. Çok teşekkür ederim. Torbacı ne demek?
Torbacı o biliyor kendini yani. Poşet veriyor, poşet torba veriyor ya.
Tamam.
Torbacı onlar torbalara parayı götürüyorlar onlar.
Eyvallah.
Kendileri malı götürüyorlar yani.
Doğru.
Bunların başarılı olduğu bir tek konu var.
He.
Çok başarılılar o konuda. Çamur atmak, yalan söylemek, kaset yapmak. Bunların işi.
Poşet zam yapmamak.
Evet. Bir de kaset yapmak. Kasette çok başarılılar. Bak yeni bir kaset çıkarttılar.
Doğru, teşekkür ederim.
Bundan önceki de şeye çıkarttılar. O Muharrem İnce'ye çıkarttılar genel seçimde. Şimdi buna çıkarttılar.
Büyükşehir'de Murat Kurum'a.
Murat Kurum'a çok teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu.
Niye?
O da iyidir. Bu adam...
Oturuyorsun? Nerede oturuyorsun?
Ben Kumkapı'da oturuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şeyler kim?
Ekrem İmamoğlu, Murat
Ekrem İmamoğlu'ya vereceğiz abi.
İmamoğlu. Efendim buyurunuz. Efendim Büyükşehir'de oy kime?
Ekrem İmamoğlu'na. Başka yok.
Neden efendim?
Ben onu telefonda şey yaptım, ondan beri devamlı veririm.
İmamoğlu. Teşekkür Nerede oturuyorsunuz?
İmamoğlu.
Hangi ilçe?
Üsküdar, Barbaros.
AK Parti.
Murat Kurum'a mı? Teşekkür ederim.
Çenen tutulsun Sevda.
Efendim merhaba. Oyunuzu kime kullanacaksınız?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Gel kardeşim. İBB'de oy kime?
Abi oy kullanmak şirk.
Öyle mi?
Ben kullanmıyorum.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu'na.
Tam ölüleri.
Evet.
Teşekkürler. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, kolay gelsin. Siz nasılsınız?
Büyükşehir Belediyesi'nde oyu kime kullanacağız efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Hizmetlerinden dolayı.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ekrem Başkan, Ekrem Başkan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
İBB'de oy kime efendim?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu?
5 yılda sığdırabildikleri çok güzel. En azından bir değişim, yeni bir nefes, yeni bir ses. Bundan sonra da bir 5 yıl daha hak tanıyalım.
Eminönü Meydanı'ndan başkana selam olsun, 5 yıl daha.
Evet, 5 yıl daha.
Biraz daha çıkabilirim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Büyükşehir Belediye oyu kime vereceğiz?
Ekrem İmamoğlu'na.
İmamoğlu.
Yaptığı hizmetleri görüyoruz o kadar engellemelerine rağmen. Çok memnunuz.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma büyük İstanbul geliyor yani. Yeni bir İstanbul geliyor.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İBB'de oy kime?
Tabii ki Ekrem Başkan'a.
Neden Ekrem Başkan efendim?
Eminönü çok güzel oldu. Kent lokantaları var. Sosyal tesisler yaptı. Halkın daha uygun bir şekilde yiyebileceği için. İmamoğlu dediğimde de aklıma İstanbul'a hizmet geliyor.
Ben ona vereceğim, İmamoğlu'na.
Gel sorayım.
İmamoğlu'na vereceğim.
Neden?
Artık yeter. 20 senede yeter.
Hangi ilçede oturuyorsun?
He?
Nerede oturuyorsun?
Balat'ta oturuyorum.
Balat'ta.
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Biraz centilmenlik. Centilmen biraz.
Çok teşekkür ederim.
Hem centilmen hem karizmatik.
Tamam.
Centilmen.
Selam olsun. Hadi. Efendim İBB'de oy kime?
İmamoğlu'na.
Neden efendim?
Tercih ettiğim için, yani dürüst olduğu için.
İkamet neresi? Hangi ilçe?
Bağcılar'dan.
Selam olsun. Çok teşekkür ederim.
Selam olsun. Aynen.
Hoş geldiniz.
İmamoğlu'na tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Çünkü dürüst adamlar yani.
Kazanır mı efendim?
Kazanır. Niye kazanmasın ki?
Biraz önce açılış yaptı.
Dürüst
Meydan açılışı yaptı biraz önce de.
Evet. Niye?
Çok teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.